Ses çıkarması lazım.
Bir şey der mi ya çalışmıyorum diye. <laughs>
Yani niye ve çalışmaya?
Vur sırtına vur. Pil vardı orada.
Bir dakika bakayım, dur dur. Vallahi Beyazıt ya, merak ediyorum. Yani elin en bu konuda yetenekli misin?
Neyi merak ediyorsun? Elimde nasıl duracak diye merak ediyorsun.
Evet. Herkes merak ediyor. Onu sorma, bunu sorma. Bana terör uygula uyguluyorsun.
E hayatım bunun böyle küçüklerinden değil de parayı bastırıp beş yaşına gelmişlerinden alsaydınız da şöyle bir şey. Niye böyle ufak ufak? Ha? Getir bana parayı ver, yirmi yaşında bir çocuk getir burada.
Beş yaşına gelmiş olanlar şu anda bu saatte evde. Bak, bak, bak.
Ay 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 insan
Bak, baba,
Ay beyaz.
gerçekten de Yaşar'cığım
Ay ay ay.
baba, baba diyor, baba.
plastik milastik ama insanın vallahi içi geçiyor ya. Vallahi yayınlara da çocuğumla katılıyor.
Ama bak konuşuyor, bak bak bir dinle.
Hanımdan ayrıldık. Hanımdan ayrıldık, çocuk bende kaldı. Onun için bütün yayınlara çocuğumla geliyor. <laughs> Yapmayı bırak, ağzı açıp kapıyor.
Evet, çünkü
Baksana.
Şunu bir yakın alalım Allah aşkına.
Şunu bir yakın al, vallahi korku bebeği yemin ediyorum.
bak bana bak, bak ben daha sana ne yapacağım?
Ağza bak, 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 bak. Ağza bak.
Dur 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 yüzünü yüzünü alalım yüzünü.
Sen şu biberonunu bir ver bana. Bak bir, bir, bir içir, içir, içir.
Göstermeyin, açmayın artık o kadar.
Aa, bir dakika, içir, içir.
İçiyordum.
Al.
Ay çişini yaptı.
Ne diyorsun ya? E bu olmuş abla. <laughs>
Paketi ilettiniz mi?
Gülben Ergen'e gittim, evde yoktu. Ee, ben onu evde kullandım. Kendime gelemiyorum. Bahşişi veremiyorum. Almamışım paramı.
Yok değil mi paran hakikaten?
Ah bir ateş ver, sigaramı yakayım. Sen salın gel, ben boyuna bakayım. Uzun olur gemiler.
Aynen, aynen kuralları sen koydun.
Hadi yani evet. R.
Bir daha.
R. Bir daha söyle R.
Bir şey söyle.
Ben de seni sevgim. <laughs>
Nasıl? Ne yapıyorsun?
Hayatım.
Dil nereye gidiyor? Ben onu yaparken bir tuhaf oldu. Çünkü aşağıya
İşte o dil nereye gittiğini bulsam söyleyeceğim orayı.
bir de bir daha de.
Dil içeride öyle bir yerlere gidiyor ki onu bul, R'yi söyle. Abi yani dilde meymenet yok, onun için çıkmıyor benim.
Hakikaten ben bunu incelemek istiyorum. Bir daha.
Ekip iyi oldu yani bizim için.
Tamam. Programı sevdiniz mi? Size güzel oldu. Belki se- <laughs>
Ben sevmedim yani anı, e, benim çünkü açık açık konuşmakta var.
Evet efendim, gece
Ben programda bizi sevdim. Ben programı sevmedim.
Sevmedim.
Yarın gelenleri sevmeyebilirim mesela, bilmiyorum yani. Ama bugün güzel geçti. Bir bugün güzel geçti programı daha sizlerle. <laughs> Yarına hayırlısı programı.